İstanbul'da elektrikli bisiklet bataryasının şarj halindeyken patlaması sonucu 19 yaşındaki genç hayatını kaybetti. Olay ısınan batarya tehlikesini yeniden gündeme taşıdı. Uzmanlar batarya güvenliği için şarj süresinin aşılmaması gerektiğini belirtiyor. Cihaz veya bataryada şekil bozukluğu olması halinde şarj edilmemeleri konusunda uyarıyor.
Gece yatıyorum, sabaha kadar şarj oluyor.
Elime aldığımda sabah elde tutulamayacak derecede sıcak oluyorlar.
Çağın vazgeçilmezi şarjlı cihazlar ve onların kalbi bataryalar doğru şarj edilmediklerinde tehlike saçıyor.
Patlama riski olduğu için korku veriyor yani.
İstanbul'da şarj olurken patlayan elektrikli bisiklet bataryası 19 yaşındaki bir gencin canına mal oldu. Olayla bataryaların güvenliği konusu yeniden gündeme geldi.
Eğer bir batarya şarj olurken ısınıyorsa ona dikkat edip ısındığı zaman şarjı keserek gözlemlemeniz ve kontrollü bir yerde yapmanız çok daha uygun olacak.
Akülü arabalar, elektrikli bisikletler, telefonlar, tabletler, birçok elektrikli cihaz olması gerektiğinden fazla şarjda kalabiliyor. Peki elektrikli cihazların fazlaca şarjda kalması tehlikeye yol açabilir mi?
Bunların tabii doğru şarj edilmesi çok önem arz etmekte. Bataryalarda şişme ve yine benzeri şekilde var olan şeklinin bozulması gibi durumlarda da yine şarj etmemek çok önem arz ediyor.
Çocuklardan dolayı sürekli şarjda hiç çıkmıyor.
Sonuçta elektronik bir alet. Yani belli bir ısıdan sonra içinde pilot olduğu için, batarya olduğu için patlayabilir.
Peki batarya güvenliği konusunda uzmanlar ne tavsiye ediyor?
Orijinal bir şarj aletinin kullanılması, bu şarj aleti de şarj edilirken bunun gözlemlenmesi, tamamen bitmeden şarj edilmesi. Genelde tamamen bittikten sonra şarj ediliyor. Veya tamamının dolmasını beklemeden şarjdan alınması, ısınmasını gözlemlemek çok önemli. Mümkünse de bu cihazların darbe almamasına özen göstermek gerekiyor.